Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte line uygulaması hesap açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlıyoruz. İlk öncelikle line uygulamasını açıyorsunuz. İkinci adımda Sign Up butonunu tıklayın. Telefon numaranızı girin. Yaşınızı onaylayın. Line'ın işte burada e, ne diyelim aşamalarını sizlere e, sunduğu şeyleri kabul ediyorsunuz. Yani burada sizden bir takım işte bilgiler istenecek. Bunları girip hesap açma işlemini line uygulamasında gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu mesajlaşma e, uygulamasına giriş yapmak için mutlaka bir hesabınızın olması gerekiyor. Bunu da birkaç adımda kolaylıkla oluşturabiliyorsunuz. Ekranda görebileceğiniz üzere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.